Herkese merhaba. Anahtar Kelimeler video serimizin ilk videosuyla sizlerleyiz. Neden anahtar kelimeler? Çünkü kelimeler anahtar gibidir. Bazıları gönül hazinelerini açarken bazıları zihin kapılarını açar. Çünkü kelimeler güzel bir ev inşa etmek için tek tek döşenen tuğla gibidir. Tuğlalar ne kadar sağlam ve güzel olursa evde o kadar sağlam ve güzel olur. Çünkü kelimeler düşünce ordusunun neferleri gibidir. Neferler ne kadar sağlam olursa düşünceler de o kadar sağlam olur. O halde kelime ne demek? Kelime Arapça asıllıdır ve kelim kökünden gelir. Çoğulu kelum, kilamdır. Anlamı ise yara, kesik, incinmedir. O halde kelimeyi şöyle açıklayabiliriz. Kelime, yaralayan, iz bırakan, etki eden anlamlarına gelmektedir. Diğer başka sözlüklere baktığımızda ise kelime, sözcük, söz, vecize, konuşma, fikir, söylev ve düşünce anlamlarına gelmektedir. Türk Dil Kurumu kelimeyi bir isim olarak ve Arapça kökenli ele alır. Anlamlı ses veya ses birliği, söz, sözcük anlamlarına gelmektedir. Kur'an-ı Kerim'de kelime nasıl geçmektedir? Tevbe suresinde Allah'ın sözü ise en yücedir şeklinde ifade edilen ayette kelime kavramı kullanılmaktadır. Lokman suresinde ise Allah'ın sözleri yazmakla tükenmez şeklinde geçmektedir. Buradaki Allah'ın sözlerinden kastın ilahi kitaplar olduğu kanaatini taşıyan alimlerimiz bulunmaktadır. Şimdiye kadar gelen dört büyük kitabı kastettiği ifade edilir. İkinci olarak ilahi ilim ve hikmet, yani Allah'ın bilgisinin zenginliği ve sınırsızlığı anlamına gelmektedir. Üçüncü olarak kelime mahlukat anlamına gelir. Evrende bulunan bütün varlıklar Allah Teala'nın kelimeleri olduğu anlamı yüklenmiştir. O halde kelime kişilik, düşünce ve ifadenin kaynağıdır. Kelimelerinize dikkat edin. Kullandığınız kelimeler aklınızın ve kalbinizin tercümanıdır. Kelime denebilmesi için karşıdaki kişide etki uyandırması, iz bırakması ve tabiri caizse yara açması gerekir. Kur'an-ı Kerim'de kelime Allah Teala'nın ilmi, ilahi kitaplar ve bütün mahlukat anlamında kullanıldığını söyleyebiliriz. Yeni bir soru cevap videosuyla tekrar buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.